Merhaba arkadaşlar. Daha önce şebeke suyuna bağlayarak halı videosu çekmiştim. Halı yıkama videosu. Ee, bugün burada e, sitemizin otoparkında tanzikli su olmasına rağmen bir de bunu test etmek istedik arkadaşlar birlikte. Ee, basınç bu normalde makineler kadar yüksek değil. Fakat yani öldürmez de güldürmez de diyeyim. E, hiç yoklukta işe yarayabilir. Ee, sizlere bunun da bilgisini vermek istedim. Ee, yaklaşık bir kova su doldurduk, yirmi litre. Ee, yani çabuk bitti sayılabilir. Basıncı da çok kötü değil. Ee, çamuru kaldırıyor. İsterseniz böyle bir basınç da göstereyim size. Su azaldığı için çekemiyor herhalde şu anda suyu. Evet, yani e, uzun bir video çekemedik. Size tam olarak da basıncı gösteremedim ama e, dediğim gibi basınç olayı e, kötü değil. Yani yoklukta işe yarar. E, bir elektrik bağladık. E, daha sonra yirmi litre on dokuz litrelik damacanayı doldurduk. E, bu şekilde kısa bir hortum bıraktık. E, yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Memnun muyum? Memnunum. Eğer burada böyle bir makinamız olmasaydı sitede bunu rahatlıkla kullanırdık. Arabayı da güzel temizledik aslında. Ee, kötü değil. Yani on üzerinden basınç olarak düşünürsek altı buçuk verebilirim.
Ben daha fazla veririm.
Ama ha mesela arkadaşım benim teknik anlamda biraz daha ilgili böyle konulara. O ben biraz daha fazla verirdim dedi. Kaç verirdin?
Sekiz.
Arkadaş da basınç için sekiz veririm dedi. Ama sanki şebeke suyunda e, basınç daha iyi gibime geldi benim. E, tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.